Bu zombi niye tek başına buradaydı lan? Burada zombi ölmüş ki. Buranın içerisinde adam var ki. Gelin ki.
Çantalara bak lan, full dağcı çantası 80'lik.
Gel gel. Açıyorum. Eğim koy.
Yukarı çıkmış olabilir, yukarıda olabilir adam.
Yukarıda zaten. Aşağı şuraya pantolon atmış. Yo, pantolon neymiş o, pardon.
Nereden nerede lan burada?
Kanka şurada da bir şeyler öldürmüş lan.
Burada mı?
Ölü bir şey var şurada. Ne olduğunu anlamadım.
Evet, zombi zombi galiba.
Zombi değil ya.
Adam lan adam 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 adam. Buradan gelmiş ses.
Değil mi? Adam ölmüş orada, evet.
Adam. Yukarı dikkat et.
Kanka VSS'si var adamın, duruyor. Kıyafetler mıyafetler duruyor da çanta manta bir şey yok adamda. Adam burada. Adam burada. Kapıda. Geliyor. Niye sıktınız lan?
Bayıldı.
Öldü öldü öldü. Ben öldürmüşüm.
Yankı yapıyor lan.
Tek kişi olmayabilir.
Görmedim lan.
Sabit durun.
Silahı elinizden çekin. Düşünce yere düşmesin. Adama bir yalan attım var ya. <laughs> Videoda görürsün bak.
Full ben taradım, seni öldürdüm adam.
Headshot çektim abi yanlışlıkla adama. <laughs> Öyle bir yalan attım ki herife. Eğim bile koymadım yemin ediyorum. Ha, konteyner K var lan bunda da. Yani zombi geliyor galiba, halledebileceğim. Tamam, plate'i aldım. Tundra'yı mı alayım, asfalı mı alayım? Tundra'yı biriniz triple carry yapsın.
Ben alabilirim. 63 çantam var.
Al dayı. Şu taraftan gelecek o bence. Sisi aşağı attı la lavuk.
Kaymıştır belki merdivenden hızlıca inip.
Hop. Aa, adamı atıyor lan biri. Uzaklaşsak mı acaba?
Ben base'e mi gideyim? Buraya mi gideyim?
Adama atıyor biri adama. Kanka keyfine göre. Biri vuracak adamı da bakalım. Deniyor. Aa, öldü. Ripakos vurdu adamı.
433 metre.
Bu binaya girmek zorunda değil mi o?
Gitsek mi ya? Cesede gelebilir o ha.
Sizi bilmiyor olabilir. Sizi bilmiyor olabilir.
Evet. Şahin abi pus bekle. Gösterme kendini. Sen o tarafa pus abi, ben bu tarafa pusayım.
Geliyor sanki. Aynen aynen. Geliyor. Sağdan geliyor. Koşuyor şu anda.
Duyuyorum.
Buradan görünmüyor ya.
Dur dur. Buradan geldi.
Açtı kapıyı.
Nasıl yatmadı lan?
Kaçıyor.
O hayvan gibi hasar yedi kaçıyor lan. Abi bunlar ne giyiyor ben anlamıyorum ya.
Tarafa doğru kaçtı. <clears throat>
Ne tarafa doğru kaçtığını infolayın bana.
Tuna loot'unu almaya çalışsın.
Hiçbir şey yok burada.
Alabilirse gidek.
Ha gördüm gördüm, burada burada.
At işaret.
Önümde. Önümde önümde.
Tamam, tepeye çıkıyorum, bakacağım şimdi.
Bir daha at.
Sürekli işaretlemeye çalışsana.
Siyahlı mı?
Burada yok, kafasında beyaz kask var.
Full siyahlı mı? O değil. Başka adamı.
Nerede?
Burada oğlum, olduğum yerde barakalarda ya.
Bizim gördüğümüzün kafası siyahtı kanka.
Burada da zombi tetiklenmiş.
Ya zombi tetiklenmiş de can. Can bir daha at işaret.
Dayı adam burada gördüm işte ya. Koşuyordu. Beyaz kasklıydı. <clears throat> Nereye gitti bilmiyorum. <clears throat> Aşağı yola doğru indi sanki.
Abi bizim gördüğümüz adam full beyaz şey. Full siyahtı değil mi?
Gördüm burada. Gördüm gördüm gördüm, işaretledim bak.
Tamam.
Aşağıda mı Tuna?
Evet evet evet.
Dur dur dur. Dur dur.
Ağacın dibinde.
Hallediyorum. Öldü. Bu başka adam.
Hangisi?
Öyle.
Başka adam bu.
Beyaz kasklı mı vurdunuz?
Evet evet.
Evet evet beyaz kaskıyı vurdum da başka adam bu. Bizim sıktığımız siyahtı kanka. Full siyahtı o. Ripakos'tu zaten o bizim ilk taradığımız herif.
<laughs>
Aha. Ayıya sıkıyor ayıya. Tuna gel gel gel.
Üstümüzdekileri steşlesek mi ya?
Gel atam şuraya.
Ayı olduğuna emin misin amına koyayım? Kaç tane sıktı?
Ne bileyim.
Balık tutuyordu da kurt falan mı geldi acaba?
Olabilir olabilir. Mantıklı lan.
Ama o kadar sıkar mıydı?
Sıkar sıkar çok kurt geliyor bazen.
Ben sahildeyim.
Aa, evden duman çıkıyor oğlum. Evde duman var.
Şurası mı?
Şurada şurada. Şunda. Dediğin gibi muhtemelen balık tutmuş, kurt vurdu bu.
Açılacağım mı abi karşıya? Diğer tarafa.
Evet, hayvan vurmuş bu arada.
Adam önümde lan.
Önümde lan adam önümde.
Ha, gördüm gördüm. Dur dur dur. İki kişiler, iki kişi. Sakin olun.
Şu ağaçta olabilir.
Ne koyayım? İçeri girdi abi, içeri girdi, içeri girdi.
Ağaç değil abi, içeride adam. Sakin olun bir. İki kişiydi sanki. Yanlış mı gördüm ben?
Biri kırmızılıydı kanka. İçeridekini görmedim. Birisi girdi sadece önüm.
Gördüm ben adamı, görüyorum. Vurayım mı?
Bekle ben şuna geçeyim, ondan sonra sık.
Dur.
Görüyorum ben de.
İki kişiler kanka, iki kişi, iki kişi.
Kim mi?
İki kişiler.
Sık.
Dur.
Ma.
Bekle, sıkma.
Eğildi.
Vurayım birini.
Yeşil gor. Yeşil çantalıyı vuracağım ben.
Tamam, ben de şeyi vuruyorum. Sarı çantalıyı.
Bekle.
Hazır mısın?
Ama açım yok, açım yok, açım yok. Ayakta değil.
Benim var. Atıyorum.
Hazır. At.
Biri öldü.
Ölmedi benimki. Ölmedi benimki. Kaldı şeyde. Güzel abi.
Öldü mü?
Öldü öldü.
Tamam.
Şahin abi öldürdü.
Oho! Paşa. Balık tutuyorlar. Oh oh oh. Oş oş oş, etlere bak etlere. Hmm.